Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de arkadaşlar P K X D'de şu yeni gelen, hemen gösteriyorum. Yeni gelen ağaç evi alacağız. Evet, elmaslarımı kıyacağım. Kaç gündür harcamıyordum. Bununla harcayacağım ilk elmaslarımı. iki yüz seksen taş gidecek. Ay. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm gerçekten. Çok. Şöyle bakın, hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum. Bakın iki yüz seksen taş. Şimdi çalmak istemiyorum, biliyor musunuz? Zorunlu. Neyse, hemen aşağı inelim. Hemen ay, buraya niye ışınlandım? Direkt kendi evime şöyle ışınlanayım. Evet, önceki evim bu. Ben bu evimden gayet memnunum. Şimdi o zaman alıyoruz. Ay, buraya girdim yanlışlıkla. Aa bak, doksan binmiş. Bunlar efsanevi miydi ya? Unuttum. Efsanevi miydi? Yorumlarda bekliyorum. Evet, şöyle göstereyim ağaç evimiz. Tek satın alığında iki yüz seksen taş alsam mı diye düşünüyorum tabii ki de. dört. Ay çok şu anda şeyim bu arada. <gasps> Aa, aldım. dört taş verdi. Allah kahretsin, aldım. Bari iç kötüyse. Var ya, iç kötüyse çok kötü yaparım ha oyunu. Sileceğim. Şaka mısın sen? Bu ne biçim ev böyle? Bu evi gör- gözümün önünde görmek istemiyorum. Bu evi gözümün önünde görmek istemiyorum, tamam mı? Arkadaşlar hoşça kalın, sakın almayın yani, beğendiyseniz alın ama iki yüz seksen taşım şu an gitti. Çok üzgünüm. Hoşça kalın.